Sahnede çok iyi duruyorsunuz.
Bu tur birazcık daha heyecanımı yatıştırdım diye düşünüyorum. Umarım gerçek asıl performansımı sergileyebilirim.
Bu turda tarzıma yakın bir parça seçildi. O açıdan memnunum, mutluyum.
Beyaz'ın takımından Ecem ve Esla geliyor.
Ben halkın takdirine bırakıyorum. Bu kısmı, bu sorumluluğu almak istemiyorum. Ya gerçekten ikiniz de çok iyisiniz. Cidden çok iyisiniz. Bir kere provalarda da söylemiştim. Söyleme tarzlarınız birbirinden farklı olduğu için bu parçada da kafa karıştıran şey o oluyor zaten. Yani biriniz bambaşka söylüyorsunuz, ötekiniz bambaşka söylüyorsunuz. Fakat ortaya harika bir armoni çıkıyor. Esra'cığım, tarz olarak bu sesle daha ne yapabiliriz'i tam kestiremediğimiz için. Yani sesinle ilgili hiçbir şey yok. Sadece tarzınla ilgili sana provalarda da bir iki bir şey söylemiştik, hatırlıyor musun? Bazı şeylere bastırma, bazı yerlerdeki gırtlak oyunları, bazı tavırlar şey olabilir diye.
Evet, hatırlıyorum.
Onun için ikiniz de harikasınız ama Ecem, Buse, Alaçam diyoruz.
Beyaz yoluna Ecem'le devam ediyor. Tebrikler Ecem.
Çok teşekkür ediyorum hepinize. Çok sağ olun, hoşça kalın.
Alkışlarla uğurluyoruz Ecem'i. Esla için jürimize soruyorum. Transfer hakkınızı kullanmak ister misiniz?
Teşekkür ediyorum. Hocam çok kısa bir şey söylemek istiyorum.
Tabii ki.
Ben bu yarışmaya çok büyük hayallerle gelmemiştim ama bu yarışma bana çok fazla şey kattı. Bunun için çok mutluyum. Şu an elendiğim için üzülmüyorum. Sizleri gördüğüm için çok mutluyum. Teşekkür ederim.
Harikasın, harikasın.
Sağ olun.
Alkışlarla uğurluyoruz Esla'yı.